Boğatepe Köyü gravyer peynirinin tam yüz kırk dört yıldır hiç kesintiye uğramadan üretildiğini biliyor muydunuz bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Kars Rusların egemenliğine girdi. Buraya yerleşen Rus yönetimi Kars Ardahan platosunu İsviçre Alplerine benzetmesi nedeniyle burada planlı bir hayvancılık yapılacağı kanaatine vardı. Dönemin Rus çarı olan ikinci Nikolay sofrasından hiçbir zaman eksik etmediği Gruyere peynirinin burada da üretileceği hakkında bazı öngörülerde bulunmuştur ve İsviçre'de çok ünlü bir peynir ustası olan David Moser'ı Kars'a davet etmiştir. David Moser, Kars Ardahan civarında Malakanlar tarafından kurulan elli küsür köyün hepsini bizzat gezmiş ve son olarak Boğatepe köyünü gezince buranın doğasına hayran kalmış ve Rus çarına bu peynir burada da üretilir diye müjdeyi vermiştir. O günden sonra burada birçok peynir fabrikası kurulur ve bu köyün adı Zavot olur. David Moser, Boğatepe gravyerinin daha da gelişmesi için Almanya'dan kendi arkadaşı olan peynir ustası Alexander Kaiser'ı Kars'a davet eder ve gravyer peynirine hem İsviçre hem de Almanya tecrübesi eklenmiş olur ve Zavot köyü altın çağını yaşar. Fakat bin dokuz yüz on yedi yılında Bolşevik ihtilali sonucunda Çarlık yıkılır ve peynir ustalarının tümü Zavot köyünü bırakarak memleketlerine dönerler. Birkaç Malakan dışında kimsenin kalmadığı bu köy ıssız bir yere döner. Ardından bin dokuz yüz otuz altı yılında Sovyetlerde yaşamak istemeyen terekeme boyları bu köye gelirler ve Malakanlara yardım ederek gravyer peynirinin hiç kesilmeden üretimine devam ederler.